Merhaba arkadaşlar, bim aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. on iki Eylül Cuma günü çıkacak şöyle lisanslı kırtasiye malzemeleri. Bir arkadaş yorumlarda söylemişti gösterirsiniz diye, fırsatım şimdi oldu. Şöyle toplam altı tane pastel boya ve bir tane normal defter arkadaşlar. Şöyle telli on iki Eylül'de satışlarda olacak. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle kızlar için Barbie, erkek için Hot Wheels markasından fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Yine on iki Eylül Cuma günü satışlarda olacak. Kız ve erkekler için ayrı ayrı. Masaüstü kırtasiye seti arkadaşlar. Bunlar şöyle içinde makas, cetvel, bir tane kalem, silgi, bir tane açacak ve şöyle büyük kalemlik. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şununki yüz lira, doksan dokuz lira arkadaşlar. Bunu yanlış söyledim. Fiyatı doksan dokuz lira. Bu da yüz yirmi dokuz lira. Set olanı yüz yirmi dokuz lira. Normal. Diğeri ise doksan dokuz lira arkadaşlar. Onu yanlış yaptım. Yine şöyle kırtasiye seti, silgi açacak, kalem ve bir tane not defteri. Şöyle kızlı erkekli ayrı ayrı. Bunun fiyatı altmış dokuz lira arkadaşlar. on iki Eylül, yani bu önümüzdeki Cuma günü satışlarda olacak. Kırtasiye malzemesi olarak değil arkadaşlar, normal gelmeye devam ediyor. Birçok ürün yine geliyor. Onların videosunu da sıra geldikçe sizlere paylaşacağım. Diğer kırtasiye ürünleri kaçıranlar bunları kaçırmamalarını tavsiye ediyorum. Alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.